Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Amasra'ya geldik. Amasra'da gezip göreceğimiz çok fazla yer var. Sizler için bugün çok güzel bir video çekimi yapacağım. O yüzden şimdi sabırsızlanıyorum. Biz Amasra'nın merkezine doğru ilerliyoruz. Amasra'da balık mı meşhurdu?
Balık ve salatası.
İşte balık ve salatası meşhurmuş. Belki biz de bugün balık ve salatasını deneriz.
Yerimiz var mıdır?
Ama inanılmaz kalabalık. Her yer dolu, her yerde araba var görüyorsunuz. Şimdi biz arabamızı park etmek için yer arıyoruz. Her yer dolu. Evet, arabamızı park ettik arkadaşlar. Burada liman var. Liman tarafına park ettik. Hafta içi olmasına rağmen inanılmaz bir yoğunluk var Amasra'da. Vallahi araba koymak için zor yer bulduk ama bu taraf daha sakin, bilginiz olsun. Liman tarafına siz de bir bakın. Oralarda yer bulabilirsiniz geldiğiniz zaman. Şimdi Amasra'nın içine doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burası Çekiciler Çarşısı'ymış. Her türlü incik boncuk satılan yerler var. Çekiciler Çarşısı'ndayız.
Şimdi Yıldız Kafe'ye doğru giriyoruz ve kahvelerimizi içiyoruz. Evet, Yıldız Kafe'ye geldik. Çok güzel bir yer. Şimdi buradan giriş yapıyoruz. Deniz kenarına geçelim. Deniz tarafına. İşte böyle bir yer arkadaşlar. Çok güzel. Ve arkadaşlar kahvenin yanında günün notu da geldi. Ben bu kartı çektim.
Bu da benim notum.
Senin notun.
Sana ne çıktı bakayım?
Bu da eşime çıkan not. Amasra Kalesi'nden geçiyoruz şimdi.
Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz taş Cenevizliler tarafından yapılmış. Asıl amacı denizi gözetlemek ve aydınlatmak için yapıldığı söyleniliyor, yapılmış.
Yani görüldüğü gibi denizden kayaya da giriliyor.
Yani buradan da denize giriliyor. Denize giriyorlar. Biraz yakınlaştırayım.
Buradan da merdiven var yani.
Buradan da denize girebiliyorlar. Buradan da oraya gidilebiliyor. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz köprü Zindan Adası ve Amasra'yı birbirine bağlayan köprüymüş. Roma döneminde inşa edilmiş. Bizanslar döneminde 8. ve 9. yüzyıllarda onarım görmüş. Görmüş olduğunuz köprü. Oraya doğru gidelim.
Yazıyor.
Şu an Tavşan Adası'nın tam karşısında oturduk. Buz gibi limonata içeceğiz. Limonatalarımızı bekliyoruz. <laughs> Evet, buz gibi limonatalar geldi. Buz gibi çok güzel.
Güzel.
Ve artık acıktık. Acıktık mı?
Acıktık. Şimdi Amasra'nın balığı meşhur. Yani balık restoranları meşhur. Ama tabii hani balığı her yerde yiyebilirsiniz. Her yerde balık güzel yapılabilir. Ama burayı özel kılan şey salatası.
Çiçek salata.
Yani çiçek salata mı diyelim artık, ismi öyle midir tam bilmiyorum ama hani süslemeli bir salata. Birazdan onu da çekecek sizlere Gizem.
Evet.
Beğeneceğinizi umuyorum. Çok enteresan yani hiçbir yerde görmeyeceğiniz bir salata yiyeceğiz birazdan.
Şimdi yer araştırıyoruz. Oraya gittiğimiz zaman size ne yiyoruz hepsini çekeceğim. Şimdi limana doğru gidiyoruz. Buralarda çok restoranlar var. Üstlerde de var, yukarıda da var. Buralarda daha çok böyle balık restoranları var. Şimdi bunlardan birisine gireceğiz. Bakalım hangisine gidiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Barış Akarsu Amasra'da. Tabii ki buraya gelmişken onun heykelini de görmeden gitmek olmazdı. Ben kendisini şarkı söyleyişini, sesini çok severdim. Severek de dinledim. Çok erken yaşta aramızdan ayrılmış oldu. Ama heykelini buraya koymuşlar. Ben de çok duygulandım. Size de onun için çekmek istedim. Hemen size Barış Akarsu'nun da heykelini göstermek istiyorum. İşte Barış Akarsu'nun heykeli.
Arkada ismini vermiş.
Burası da Barış Akarsu Parkı olarak geçiyormuş.
Şimdi de Amastris Sanat Sokağı'na giriyoruz. Hemen Barış Akarsu Parkı'nın, değil mi? Hemen arka tarafında kalıyor. Burada da yine minik bir kermes yapmışlar aslında. Hediyelik eşyalar var. Çok güzel. Yine geldiğinizde burayı da görmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi de Amasra Müzesi'ne doğru gidiyoruz. İnşallah açıktır. Evet, Amasra Müzesi'ne geldik.
Çok güzelmiş.
Evet, son olarak artık neredeyiz biz? Helvacı Esma diye bir yerdeyiz. Şöyle göstermek istiyorum. Altına dondurma koymuşlar. Üstünde irmik, üstünde tahin ve tarçın var. Valla ilk defa yiyeceğiz, deneyeceğiz biz de. Hemen tadına bakıyorum.
Bana irmiği çok pişirmişler gibi geldi. Böyle hamur gibi.
Çok pişmiş.
Ama lezzeti fena değil ya.
Şu an dondurmasına ulaşamadım. Ulaşıyorum.
Çok pişirmişler. Yapış yapış oluyor.
Ama beğendim.
Yani fena değil.
Şöyle. İrmik evet gerçekten böyle hamur hamur olmuş. Fakat şekeri tadı falan güzel. Dondurması da en altında. Yani canınız tatlı çektiğinde bunu yiyebilirsiniz. Çok arar mısınız? Aramazsınız ama kötü değil. Ben şimdi hepsini yiyeceğim. Son olarak artık buradayız. Helvamızı yiyeceğiz. Sonrasında da size aldıklarımızı göstermek istiyorum. Helvamızı yiyelim. Sonrasında aldıklarımızı da göstereceğim. Sonra artık eve doğru yola çıkacağım. Evet arkadaşlar, geldik, Amasra'yı gördük, Çeşmi Cihan'ı gezdik. Karadeniz'in incisi Amasra'nın her yerini gezmeye çalıştık, size göstermeye çalıştık. Nerelerde gidip neler yiyebilirsiniz onları anlatmaya çalıştık. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Tabii artık da videonun sonuna geldik. Bizden bugünlük bu kadar. Bu arada şunları da aldık. Size onları da göstermek istiyorum. Böyle bu sanıyorum bilgelikti değil mi?
Evet.
Bu bilgelik.
Evet.
Bu şans.
Balık şans.
Ve bir tane de duvar süsleri aldık.
Duvar süsleri bunlar.
Kertenkele vardı. Onu da hemen göstereceğim. Poşetin içinden çıkartıyorum.
Bu da kertenkele.
Bu da kertenkele. Bunun anlamını oradaki satıcımız bilmiyordu. Biz bunu araştıracağız. Size söyleyeceğim. Yani videonun açıklamalar kısmına yazacağız.
Beğendiğimiz için aldık. Başka vardı ama beğendiğimiz için bunu almak istedim.
Bunları çok beğendik. Gidince evimize İstanbul'da bunları böyle duvarımıza asacağız. Çok güzel, çok otantik şeyler var. Geldiğiniz zaman bunlara göz atın derim. Bunların fiyatı tabii.
Instagram'da paylaşırsın artık takipçilere astıktan sonra.
Instagram'da da nereden aldığımı bunların hepsini paylaşacağım. Aynı zamanda açıklamalar kısmını bir kontrol edin. Bunların anlamlarını teker teker sizinle paylaşacağım.
Amasra gelip görülebilecek şahane yerlerimizden birisi. Bu taraflara yolunuz düşerse buraları gelip gezmeyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Unutmayın. Çok güzel çünkü. Biz gayet keyif aldık bu videoyu çekerken. Çok eğlendik bugün. Şimdi artık evimize doğru yola çıkıyoruz. Sizler de eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ha, bu arada fiyatlarını söylemedik. Bu aldıklarımızın fiyatı toplamda 150 TL'ydi. Ancak ben pazarlık yaptım. 135 TL'ye düşürdüm. Nakit alımlarda da yardımcı oluyorlar. Öyle söyleyeyim. Çekinmeyin, <laughs> pazarlık yapmaktan alabilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.